Selam herkese. <laughs> Bugün hava güzeldi. Ortamı değiştirip balkona geçtim. Kapalı bir balkon. Dışarıdan ses gelebilir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Kusura bakmayın. <laughs> Bugün benden aslında isminden de anladığım kadarıyla Azeri bir kardeşimiz diyeyim. Azeri demeyeyim, pardon, yanlış olur. Azerbaycan Türk'ü bir kardeşimiz. Benden iş ve kariyer odaklı bir açılım istediğini söylemişti. Bugün onun için bu açılımı yapacağım. Umarım onun da faydasına gider. Yani onun için de faydalı olur. Ama deste seçmeli istediğini söylemişti. Deste seçmeli şu anda yanımda obje de yok ama bunu ayarlamaya çalışacağım. Olan objeleri kullanmaya çalışacağım. Şu an etrafımda pek bir şey yok ama ne doğal taşımız var ne tütsümüz. <laughs> Tütsümüz de yani bitmek üzere. Bakalım. İş ve kariyer odaklı açılımlarda sizi neler bekliyor? Deste seçmeli bir video olacak bu. Çok iyi karıştırmak istedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi tekrardan karıştırıyorum. Bakalım ikinci deste sahiplerini neler bekliyor? Kariyer konusunda. 7, 8, 9. Şimdi enerji kehanet destelerimi kullanmayacağım. Çünkü enerji kehanet destelerimi kullanmayı uygun bulmuyorum şu durumda. Aslında bakılabilirdi ama bugün onları kullanmak istemedim ve yeni deste alacağım. Klimt Altın Tarot destesini almayı düşünüyorum. Hem bir farklılık olur hem de iki tane klasik destemiz olmuş olur ve deste seçmekte de böylelikle deste seçmeli videolarda da deste seçerken aslında zorlanmamış olacağınızı düşünüyorum. Bakalım. Meleklerin rehberliğini alalım. Melek rehberleri <laughs> bize ne söyleyecek rehber melekler? Bakalım bakalım. Aslında gece videoyu çekecektim ama hava çok güzel olunca dayanamadım. Hava güzel gidiyor. Aslında yağışın olması gerekiyor, malum kış ayındayız.
Ama yağış sonbahar, kış aylarındayız. Ama dediğim gibi yağış olmadığı için kuraklık da bizi bekliyor. Yani su kaynaklarımız tükenmek üzere. Bu durum beni üzüyor yani. Çünkü bilinçsiz bir tüketiciyiz maalesef. Bundan da bahsettim böyle ama bakalım. Evet. Şimdi melekler bize bakalım nasıl rehberlik yapacak. Evet, şimdi <laughs> Osho dönüşüm tarotundan da kullanacağım. Bu tarotun da aslında rehberliğine inanıyorum. Bakalım bakalım bize nasıl bir rehberlik sunacak dönüşüm tarotu. Bu arada özel açılım almak isterseniz bana videonun sonunda bulunan Instagram adresi üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Veya açıklamalar kısmındaki Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Zaten ikisi de aynı hesap. Sadece iki yere daha yazıyorum ki, iki yere birden yazıyorum ki bana ulaşabilmeniz daha kolay olsun diye. Benden dediğim gibi özel açılım alabilirsiniz. Evet, şimdi 3 tane de buraya çektim. Şu üçünü de çekelim bakalım. Ayrım yapmadan peş peşe çektim bu sefer. Evet, şurada odaklanabilmeniz için bir obje daha bulmam gerekiyor. Sanırım buldum. Bunları da tütsüleri yakmak için kullanıyordum <laughs> aslında ama. Evet, ilk önce destelerimizi düzeltelim bir. Bu sandal ağacı tütsüsü de beni çok yoruyor ya. Çok tıkıyor beni ama <laughs> böyle güzel bir ortam oluşması için ne kadar gündüz vakti olursa olsun güzel bir ortam oluşması için bir tütsü yakalım dedik. Dedim yani. <laughs> Kendi kendime dedim. Evet. Şimdi umarım çıkmamışımdır. Evet, şimdi birinci destemiz sarı çakmak destesi. Bu şekilde odaklanabilmeniz için. İkinci destemiz de şeffaf çakmak destesi. Odaklanın. Videoyu burada durdurup odaklanabilirsiniz seçmekte zorlanıyorsanız eğer. Ben şimdi sarı çakmak destesiyle başlıyorum.
Evet, hoş geldiniz sarı çakmak destesi sahipleri. Şimdi bakalım. Değnek yedilisi, kupa prensi, kılıç onlusu, kariyer hayatınızda neler oluyor? Birazcık bunlara odaklanalım. İmparator, mahkeme, kılıç kraliçesi, kılıç sekizlisi, kılıç çok verdim. Tılsım kraliçesi, tılsım beşlisi. Melek destemizden gelenleri okuyorum. Hayalci, <laughs> su onlusu, yenilenme, birlik kartı. Biraz değişik bir ortam var iş yerinde. Başarısızlık, başkalaşım. Şimdi bu işe başlamadan önce çok fazla mücadele vermişsiniz. Yani bazı insanlarla çok fazla görüşmeniz olmuş. Ben bu işi almak istiyorum tarzında. Ama hani gerçekten etrafınızdaki insanlarla da çok böyle bir rekabet ortamı oluşmuş yani. Mesela söylüyorum, bir iş yerine iki kişi alınacaktır bir pozisyona. İki kişi alınacaktır ve bunun içine de atıyorum 70 kişi başvurmuş diyelim ki. Bu iki kişi, yani 70 kişinin içerisinden seçilecek iki kişi de, iki kişiden birisi de sizmişsiniz. Ve burada çok büyük bir rekabet ortamından da çıkmışsınız aslında birazcık. Size gelen fırsatları da en iyi şekilde değerlendirmeye çalışmışsınız ama iş yerinde bazı konularda duygusal davranmışsınız. Duygusal kararlar vermek zorunda kalmışsınız. Ne kadar duygusal karar vermek zorunda kalsanız da hani şöyle söyleyebilirim, bu sizin için hayrınıza sonuçlanmayacak bir durum olmuş. Yani duygusal karar vermeniz. Ve iş yerinde mesela bir patron olabilir veya kendi iş yeriniz olabilir. Birilerinin artık bir şekilde bir patronun güçleneceği bir dönem içerisine girilmiş. Bir rekabet ortamı oluşmuş. Oluşan rekabet ortamında da artık bana burada birazcık sizin enerjiniz geliyor. Yani bu desteği seçenlerin arasında daha çok böyle bir iş yerinde çalışanlar var. Ve şöyle bir şey diyeceğim. Bu iş yerinde çalışanlar da güçlenecek ve patron da güçlenecek aslında. Burada birazcık bunu alıyorum ve dediğim gibi hani duygusal kararlar vermişsiniz iş yerinde bir olayla ilgili, olabilecek bir şeyle ilgili duygusal kararlar vermişsiniz ve bu artık sizin hesaplaşma ve bir mahkeme döneminin içerisine gireceğinizi de söylüyor. Yani girmişsiniz aslında bu hesaplaşma döneminin içerisine.
Fakat olacak olaylara karşı her zaman kendinizi böyle bir ben doğru kararı verdim şeklinde bir savunmanızı görüyorum. Sürekli bir şeyleri savunacaksınız. Artık hani her şey benim elimde. Ben ne yaptığım gayet farkındayım tarzında bazı düşünceleriniz olacak. Evet, bakın hani birileri güçlenecek demiştim ve bir rekabet ortamından da geçmişsiniz demiştim ve güçlenmiş birileri de aslında birazcık. Fakat sonrasında da güçleneceksiniz, bu şekilde davranacaksınız ama size çalışan, size iş veren insan aslında sizin duygusal karar vermekte haklı olduğunuzu görüyor. Fakat şöyle bir şey var, yani bu duruma hani ben seni idare ederim, okey, ama başkaları seni idare edemez. Bu şekilde bir düşüncesi var işvereninizin size karşı. Hani ben idare edebilirim ama en azından arkadaşlarına karşı yaptığın, verdiğin duygusal kararın doğru olmadığını ve profesyonel davranmadığını söyleyebilirsin tarzında bir yaklaşımı var. Bu kişinin size, yani patronunuzun size, öyle diyeyim, ya da bir arada çalıştığınız kişilerin de demem daha doğru olur. Ama bana daha çok patron enerjisi geliyor. Yani bu patron böyle böyle bir söylemde bulunmuş size. Hani ben zaten senin kim olduğunu biliyorum, nasıl karakterde bir insan olduğunu biliyorum. Verdiğin kararı da doğru buluyorum. Ama şu anda hani çok kalabalık bir ortamda çalıştığımız için senin verdiğin karar diğer insanlar tarafından doğru algılanmıyor. Hani ben sana inanıyorum, güveniyorum. Benim için diğerlerinden özür dile. Haklı olsam bile ben senin haklı olduğuna inanıyorum. Haklı olsam bile benim için diğer insanlardan özür dile lütfen. Sizden bir ricası olmuş daha doğrusu patronunuzun bu şekilde. Ama sonrasında da hani siz de üzgün bir şekilde yine de işte hani sonuçta ben bu işteyim ve ben bu işi yapmayı seviyorum. Patronumla da aram iyi. O ne derse o. Hani ben onu kırmak istemiyorum tarzında bazı yaklaşımlarınız oluyor güncele baktığım zaman. Ve şöyle bir şey de var burada birazcık. Bu size aslında patronunuz arkadaş gibi olmanız, aranızın iyi olması sizi maddi bir bolluk da getirecek yani ve elinizden geldiği kadarıyla etrafınızdaki insanlara da yardım ediyorsunuz. Yani kimsenin hakkını kimse de bırakmıyorsunuz. Onun dışında elinizde fazla para varsa bunu muhakkak ihtiyaç sahiplerine de dağıtacaksınız ilerleyen dönemlerde. Çünkü siz de yokluktan gelen bir insansınız ve etrafınızdaki kişileri de aslında hani onlar da ben yokluktan geldim, etrafımdaki insanları da bu yüzden çok iyi anlıyorum deyip onlara yardımcı olacağınız bir dönemin içerisinden geçeceksiniz. Sonrasında bakın evet aslında birazcık şey de alıyorum buradan.
nasıl diyeyim, birilerine bir yardım etme durumu söz konusu. Hatta bu yardım içinde böyle bir yardım kampanyası başlatma gibi bazı düşünceleriniz olabilir. Bu bazı hayalleriniz olabilir. Bu hayallerinizin de peşinden gitmeniz gerekiyor muhakkak. Çünkü artık hani nasıl diyeyim, duygusal ve maddi ihtiyaçlarınız karşılanacak. Bir şeyleri maddiyatla maneviyatı birleştirmeyi seven insansınız aslında. Ve birleştirdikten sonra hani her şekilde ben mutluyum, artık ben güçlüyüm pozisyonuna düşeceksiniz ve bu şekilde de düşüneceksiniz aslında. Etrafınızdaki insanlar da sizin maddiyatınızla maneviyatınızı dengelediğiniz için sizi çok güçlü görüyor. İş yerinde aslında birinin hani parasal ihtiyacı olabilir ve onu karşılamak için de bir para toplayabilirsiniz iş arkadaşlarınızın arasında ve bu fikri başlatacak olan da sizsiniz birazcık. Ve dediğim gibi hani böyle çok insanlarla iç içe bir ortamda olduğunuz için aslında bir gözden geçirmeniz ve yeniden değerlendirmeniz gereken yenilenme kartı burada bize bunu söylüyor. Dönemler olacak. Yani hani bir yerde belki aslında birazcık da bana şeyi de anımsatıyor. İlerleyen zamanlarda bir yerde birinin kalbini fark etmeden kıracaksınız. Ama siz hani bilerek kırma mevzusu değil bu birazcık. Yani siz diyorsunuz ki hani ben yanlış yaptım. Ama şu anda bunun farkında değilim. İlerleyen dönemlerde böyle bir açıklamanız olacak. Zaten kalbi kırılan insan da gelip hani size ilk önce biraz tavırda bulunacak ama sonrasında kesinlikle size gerçekleri söyleyecek siz ona sorduğunuz takdirde. Ve bu kişiyle hani nasıl diyeyim bir arada olacaksınız. Hep böyle iş yerinde daha anlaşmazlık, çekişmezlik ortamları olur ya. Siz bu ortamlar içerisinde hani insanları daha böyle ayrıştırmak yerine bir birlik olma, bir araya getirme enerjisinde olacaksınız. Yani herkes iyi anlaşsın tarzında bazı düşünceleriniz olacak. Bu hani herkes iyi anlaşsın diye uğraşırken etrafınız tarafından yanlış anlaşılabilirsiniz. İşte gereksiz yere, yersiz yere bu şekilde davranıyor. Ondan sonra göz boyamak için böyle davranıyor tarzında bazı durumlar söz konusu olabilir. Ama hani ne kadar bu çalışma ortamında arkadaşlarınız arasında konuşulan durumlar birazcık bana böyle gelecek. Yani hani göz boyamak için insanları bir arada tutmaya çalışıyor, birlik mesajı vermeye çalışıyor diye düşünenler olacaktır. Ama dediğim gibi hani ne kadar bu insanlar böyle düşünürse düşünsün aslında siz zaten hep bir değişim süreci içerisindesiniz. Yani olduğunuzdan daha başka bir insan olmaya gayret ediyorsunuz. Hep olduğunuzdan daha iyisi, daha iyisi olmaya gayret ediyorsunuz ve insanlara bu şekilde yardımcı olmak istiyorsunuz. Evet, izninizle bir çayımdan bir yudum alayım.
Sesim çatallaştı çünkü konuştuğum için. Evet, birinci deste bu şekildeydi. Şimdi ikinci desteye geçiyorum. Evet, merhaba ikinci deste sahipleri. Videoyu kırpmak zorunda kalacağım çünkü annem bana seslendi. Şöyle komşudan bana bir üzüm getirdi. Değişik de bir üzüm ve çok da güzel bir görseli var. Şu şekilde <laughs> göstermek istedim. Çok güzel, ne üzümü diye sordum. Güz üzümüymüş. Öyle dedi bana. Ben pek emin değilim onun da doğru cevap verdiğinden. Dekoratif amaçla şimdi buraya koydum. Videodan sonra yiyeceğim. <laughs> Ne üzüm olduğunu biliyorsanız lütfen siz de benimle paylaşın. Ya şu an o kadar güzel, mutluyum ki çok mutluyum ya. Şu üzüm bile beni ne kadar mutlu etti mesela, bakın. Evet, tılsım ası, araba. Hatta şöyle koyayım şunu, biraz kaldırayım. <laughs> Üzümü bir masaya sığdıramadık. Tılsım ası, araba, kılıç ikilisi, tılsım onlusu, adalet, kupa onlusu, azize, denge, ay kartı. Şimdi büyük arkanalardan çok verdi. Evet, şimdi melek tarot destemden toprak sekizlisi, birlik, hava dörtlüsü. Şöyle tersten açayım. Açgözlükten de öte, cehennemin kapıları ve birinci kart öfke kartı. Şimdi bu işe başlarken aslında önünüze gelen fırsatları bir değerlendirememişsiniz. Çünkü uzak bir yerden bir iş teklifi gelmiş ve bunu kabul edip etmemek konusunda aşırı derecede kararsız kalmışsınız. Ve kararsız kaldığınız takdirde şöyle söyleyeyim, bu elinize gelen fırsatlar bir şekilde kaçmış ve sizden uzaklaşmış. Daha sonrasında uzaklaştığı için de birazcık bu durumla ilgili kendinizi savunma moduna almışsınız. Ailenizden aslında birkaç birey nasıl diyeyim, üzerinize gitmiş bu konuyla ilgili. Hani doğru vakitte kabul etmedin, kabul etmediğin için işte bu iş elinden kaçtı tarzında size bazı yaklaşımlarda bulunacak ilerleyen dönemlerde. Fırsatları birazcık kaçırma durumları söz konusu. Ama ne kadar kaçırma durumları söz konusu olsa da siz yine ufak tefek işler zaten yapıyormuşsunuz. O yüzden zaten şu anda içinde bulunduğunuz işten de çok emin değilsiniz.
Ve ben zaten hani iş yapıyorum diyorsunuz ama böyle etrafınızdaki insanlara bunları birazcık şu anda bir işsizlik <laughs> enerjisi var. Nedendir bilmiyorum. Ve etrafınızdaki insanlara da aslında hani ben zaten iş yapıyorum, ben kendime güveniyorum tarzında bazı söylemleriniz oluyor. Ben parasal açıdan da kendime güveniyorum diyorsunuz. Ama etrafınızdaki insanlar sizin yaptığınız işi yeterli bulmuyor. Yani sürekli devamlılığı olan bir iş değil. Hani gün geliyor hiç para kazanmıyorsunuz. Gün geliyor çok fazla para kazanıyorsunuz. Böyle bir dönemin içerisindesiniz. Ama bu duruma bir dengelenme, bir eşitlenme gelecek yani. Siz aslında şey diye düşünüyorsunuz. Hani bana adaletsiz davranıyorlar tarzında bazı düşünceleriniz oluyor. Bunlardan ilk önce hani içinizi rahatlatmak adına söylüyorum. Bu düşüncelerden arınmak adına meditasyon yapabilirsiniz. Çünkü size aslında adaletsiz davranılmıyor. Siz zaten böyle olacağını biliyorsunuz ve bazı şartlar sizin elinizde olmayan şartlar yüzünden aslında siz birazcık da bu pozisyonun içerisindesiniz. Ve bundan kurtulmak için de bazı şekilde bazı şeyler için çaba sarf edeceksiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Sonrasında hani böyle bir çaba sarf etmek için de zaten bir adım atmışsınız. Bir yol görünüyor yani size hani adım attığınıza dair. Ve bu adım aslında sizi çok fazla böyle nasıl diyeyim ruhsal açıdan ve manevi açıdan da dengeleyecek. Daha mutlu, daha huzurlu bir gelecek olduğunu aslında hayal ediyorsunuz ve bu şekilde de devam edecek. Hani ne kadar kendinizi savunma moduna alsanız da bazı durumlarda böyle işle alakalı bazı durumlarda özellikle de bir birlik olma durumu söz konusu. Bakın, kupa olması bir birlik olma, aile kartıdır <laughs> ve bir arada olma kartıdır ve bakın birlik kartı da geldi burada melek destesinde bize. Ve aynı sıradalar gördüğümüz gibi. Bazı işbirlikleri olabilir. Yaptığınız iş çünkü daha çok serbest meslek ve herhangi bir kurumsal firmada çalışmadan yürüttüğünüz işler mevcut. Bunlarla ilgili dediğim gibi birileriyle işbirlikleri durumu söz konusu ve bu işbirlikleri de sizin lehinize sonuçlanacak. Ama sonuçlanırken hani çok badirelerden geçeceksiniz. Yani çok zorluklardan geçtikten sonra bu işbirlikleri aslında sizin lehinize sonuçlanacak. Ve Azize kartı aslında bu yapmak istediğiniz işin size uygun olup olmadığı konusunda bazı kararsızlıklar yaşıyorsunuz. Hani benim düşüncelerim çok farklı, bu iş bana teklif gelen iş çok daha farklı şeklinde bazı düşünceleriniz olmuş. Aslında bu yüzden de birazcık elinizdeki bu fırsatı kaçırmışsınız ve sizden uzaklaşmış bir zıtlık durumu söz konusu var.
Ama hani hep aklınızda böyle acaba bana uyar mı, bana uymaz mı tarzında düşüncelere girmişsiniz. Ve bu konuya da aslında ilerleyen dönemlerde denge gelecek. Yani şöyle, zaten bu fırsatı kaçırdığınız için, işle alakalı bu fırsatı kaçırdığınız için hani ben önümdeki maçlara bakacağım, daha farklı işler yapacağım, daha farklı şeylerle ilgileneceğim deyip daha farklı işleri tercih ettiğiniz durumda aklınızdaki bu düşüncelerden aranacaksınız ve bu olaya, buraya birazcık bir denge gelecek. Ve gelen denge de aslında hani dediğim gibi işbirlikleriyle alakalı bir dengelenme durumu da söz konusu olacak ve işbirlikleri şu şekilde ilerleyecek. Uyumlu bir şekilde olacak. Yani hani zorluklardan geçeceksiniz. Bazı düşmanlıklar, çatışmalar söz konusu olacak ama önünde sonunda sizin istediğiniz gibi olacak her şey. Fakat bunun için çok fazla çaba sarf etmeniz gerekiyor. Yani işin devamlılığı için her gün bir sene boyunca mesela her gün o işle ilgili kendinize bir şeyler katabilmeniz gerekiyor. Toprak sekizlisi kartından başlayalım. Bakın, becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme. Bakın ne demiştim burada size aslında. Birazcık hani bir işin devamlılığı ve sürekliliği gelebilmesi adına birazcık daha çaba sarf etmeniz gerekiyor. O işle ilgili her gün kendinize bir şeyler katmanız gerekiyor demiştim. Toprak sekizlisinin de getirdiği mesaj aslında bu. Yani bu iş konusunda gerçekten ödüllendirileceksiniz. Gerçek anlamda ama kendi başarılarınızın meyvesini toplayacaksınız artık ve öğrenmeniz gereken her şeyi de öğrenip her geçen gün kendinize bir şey katmanız gerekiyor. Yani ben bu işi öğrendim deyip yarıda bırakmak yerine işle ilgili olan gelişmeleri sürekli bir şekilde takip etmeniz gerektiğini de söyleyebilirim. Geleneksel bakış açısı ve yöntemlerden kurtulmanız gerekiyor. Hani sizinle ilgili aynı düşüncede olmayan, iş konusunda özellikle sizinle ilgili aynı düşüncede olmayan insanlar olacak ama olan insanlar da olacak. Siz olan insanlarla bir araya gelip bir görüşme durumunuz olması gerekiyor. Yani mesela atıyorum bir yazılım işi yapıyorsunuzdur ve sizin gibi yazılım işiyle ilgilenen başka insanlara ulaşmanız gerekiyor ve o kişilerle ilgili mesela hani o kişilerden bu işle alakalı bazı fikirler ve durumlar, pardon, fikirler almanız gerekiyor. O insanların tecrübelerinden birazcık da faydalanmanız gerektiğini öncelikle söyleyebilirim. Birazcık böyle bir ne diyeyim, hani bu kadar yorulduktan sonra bu iş çünkü çok uzun süre sürecek bir iş ve hiç tatil yapmadan devam edeceğiniz bir iş.
Bu kadar yorulduktan sonra hani birazcık bir kendime bir zaman ayırayım diye bir düşünmeniz zaman ayırayım diye bazı düşünceleriniz olacak. Ama bu düşünceler için hani ara sıra meditasyon da yapmanız gerekiyor. Yani kendinize birazcık iç huzurunuzu, iç dengenizi eşitleyebilmek için birazcık meditasyon yapabilirsiniz veya tatile çıkma durumu söz konusu. Şu an gerçi korona olduğu için tatile çıkma durumu söz konusu değil ama belki yazın hani böyle bir şey düşünebilirsiniz bununla alakalı. Oysa dönüşüm tarotuna geçtiğim zaman bakın hani elinize gelen fırsatları değerlendirememişsiniz. Aslında bir demiştim zaten bunları klasik destemi yorumlarken hani kaçmış. Bu kaçma aslında size ufak çaplı bir öfke yaratmış. Yani bir şeyleri böyle kırıp dökme durumu olmuş. İnsanları da kırma olabilir. Çünkü insanlar bu işi kabul etmenizi çok fazla istemiş. Siz de istemediğiniz için, emin olamadığınız için kendinizden kabul etmediğinizden dolayı insanlara karşı bir öfkeli ve ön yargılı davrandığınız durumlar olmuş. Ve <clears throat> bu durumlar aslında sizi farklı bir çevreye de sokmuş. Soktuktan sonra hani nasıl diyeyim, daha böyle değişik işle alakalı değişik şeyler düşünmeye başlamışsınız. Bu düşünceler sizi hem sizden bir şeyler götürmüş hem de size bir şeyler getirmiş aslında. Ama götürdükleri getirdiklerinden çok. Ve bu durumda ne yapmanız gerektiğini siz çok iyi biliyorsunuz. Yani artık etrafınızda açgözlü insanlar varsa onları ruhen de doyurmanız gerekiyor. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Evet, umarım beğenmişsinizdir ikinci deste sahipleri videomu. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğenme butonuna, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirimleri açarak da attığım her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Benden özel açılım almak istiyorsanız videonun sonundaki Instagram adresinden ve açıklamalar kısmındaki Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.